Bakın önceki videolarda temettü şirketlerinin çok iyi kazandırdığını görmüştük. Yani elimizde ne var? Temettü şirketleri kazandırdı. Bu bilgiyi bir cebimize koyalım. Şimdi ama olay geçmişte kazandırması değil. Önümüzdeki dönemde ne olacak? Asıl olay bu. Şimdi yatırımın bir olasılık oyunu olduğunu unutmamak lazım. Bir olasılık oyunu ama şans oyunu değil. Yani yatırım yapmak tavla oynamak gibi. İçinde bir şans faktörü var. Zarlar. Zarların ne geleceğini önceden bilmiyorsun. Doğru. Ama yatırım yapmak bir tavla oyunu gibi. Tavlaya şans oyunu diyebilir misin? Diyemezsin. Benim bir tane arkadaş var. Ne zaman yenilse orada zar iyi geldi ya diyor. Abi ikinci oyunda yeniyorum. İkinci oyunda yeniliyor. Ya orada işte şans tam seni, zarlar tam istediğin gibi geldi. 3, 5, 10, 20. Abi sen hep yeniliyorsun. Hep şans diyorsun. Hayır. Tavla olasılıkları lehine kullanma oyunudur. Ne kadar matematik biliyorsun oyunudur bir yerde. Bakın şimdi bir tane oyun icat edelim. Tamam, ne olsun bu? Tavla dedik, zar oyunu olsun. Zarları bilme oyunu. Tamam, iki tane zar var. Çalkalıyoruz, çalkalıyoruz, atıyoruz. Bu zarların toplamı kaç geldi bunu bilmeye çalışıyoruz. Tamam, bilen kazanıyor. Veya tam tutturamazsak yaklaşan kazansın. Şimdi sen buna şans oyunu mu diyorsun? Zar atıyoruz bak. Şans oyunu mudur bu? Değil de. Değil de. Hayır de, şans oyunu değil de. Tabii ki şans oyunu değil. Bu bir matematik oyunu. Bu bir olasılık oyunu. Bu oyunu sonsuz süreli devam ettirelim. Tamam, sonsuz sonlu olsun. Yani oyun devam ediyor. Bu bir matematik terimi. Karşımdaki adam bu oyunda bana karşı kazanma ihtimali yok uzun sürede. Bakın böyle bir oyunda şans faktörü var ama oyun şans oyunu değil. Niye? Şimdi zarları aldık, attık. İşte zarlar toplamı 4 gelebilir değil mi? Attık işte 11 gelebilir, 12 gelebilir. Ama eğer şunu biliyorsanız zarlar toplamının 7 gelme olasılığı 6 bölü 36. Eğer siz bunu biliyorsanız mesela 8 gelme olasılığı 5 bölü 36. 9 gelme olasılığı 4 bölü 36. 7'den uzaklaştıkça birer birer düşüyor. Mesela 7'de 6 bölü 36 idi ya. 6'da 5 bölü 36. Böyle iniyor. İşte 2 dersen mesela 1 bölü 36. Şimdi sen bunu biliyorsan, bunun mesela grafiğini döktük. Gaussian dağılım gibi olacak. Yani böyle bir şey olacak. Buraya o görseli koyayım. Tamam, buraya sağda solda yukarıda bir yerde çıkar şimdi. Buradaki y ekseni, yani yukarı doğru olan eksen şansın ne kadar yüksek olduğunu söylüyor. Gelme olasılığının ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Yataydaki x ekseni de zarlar toplamı kaç? Bunu gösteriyor. Bakın şimdi burada ne görüyorsunuz? Zarlar toplamının maksimum gelme olasılığı hangi zarda? 7'de. 6 bölü 36 ihtimal. Şimdi ben bu oyunu oynarken ne diyeceğim? Yani oyunu başlatıyoruz. Ben diyeceğim ki tabii ki zarlar toplamı 7 gelir diye başlayacağım. Çünkü 7 gelirse ben kazanıyorum. En yüksek ihtimalli olandan giriyorum oyuna. Olasılıkları, olabilecek sonuçları kendi lehime kullanıyorum. Bu oyunu oynamaya devam ettikçe mesela işin içine para da koyalım mesela. Tamam. Bilemeyen bilene 1 lira para versin mesela. Bu oyunu oynamaya devam ettikçe benim rakibim günden güne fakirleşecek. Ben de günden güne zenginleşeceğim. Çünkü şu anda olasılıklar benim lehime. Çünkü oynadığımız oyun bir şans oyunu değil şu anda.
Matematik oyunu. Az matematik bilen çok matematik bilene bilme vergisi ödeyecek. Bu böyle bir oyun. Şimdi karşımdaki rakibim benim şunu söyleyebilir. Ya abi zarlar 2 de gelmeyecek mi? Gelecek. 36 zardan bir tanesi 2 gelecek. Ama 36 zardan bir tanesi 2 gelecek. Halbuki 7 gelme ihtimali 6 bölü 36. Yani şansım 6 kat daha fazla ben 7 dersem. Sen 2 dersen senin şansın 6 kat daha az. Evet, arada bir 2 gelecek. Ben de diyeceğim ki tamam al paranı. 2 geldi bildin. Ama çoğunlukla kim kazanacak oyunu? Ben kazanacağım. Eğer bu seçeneğimi tek seçenek yerine 3 seçenek verse mesela bu sefer de şunu derdim. 6, 7 ve 8'i ben alıyorum. Tamam, 6 gelirse ben kazanırım. 7 gelirse ben kazanırım. 8 gelirse ben kazanırım. Bak 3 tane seçenek seçme ihtimalim, seçme opsiyonum olsaydı bu üçünü seçerdim. Çünkü neden? En yüksek olasılıklar burada. Yani olasılıkları lehimize kullanmasını bileceğiz. Yani olasılıkları lehime kullanırım. Çok güzel bir Latince deyiş var. Fortes fortuna adiuvat. Bu John Wick'in sırtında falan ondan sonra bayağı meşhur oldu. Ya şunu diyor. Şans cesurdan yanadır gibi bir şey bu. Mesela Louis Pasteur'ün, o Pasteur kuduz aşısını yapan, abiyogenez görüşünü çürüten Pasteur, onun daha güzel bir sözü var bizim konumuzla alakalı. Diyor ki şans ona hazırlık yapmış beyinlere hizmet eder. E tamam da bunun yatırımla ne alakası var? Bak gelelim yatırıma. Temettü şirketlerinin kazandırdığını biliyor muyuz? Evet. Bunun hem sosyolojik sebepleri var hem finansal sebepleri var. İktisadi sebepleri var yani. Önümüzdeki 10 yılda da bakın şunu göreceksiniz. Düzenli ve istikrarlı temettü dağıtmış olanlar diğerlerine kıyasla daha çok kazandıracak. Tamam mı? Bir daha söylüyorum. Önümüzdeki 10 yılda biz 2014-2024 arasını incelemiştik. Değil mi? Beraber 30-40 tane hisse vardı orada. Bu 30-40 tane hisse çok iyi kazandırmıştı. Hepsinden eşit alım yaptığımızı varsayalım. İnanmıyorsanız bu 30-40 tane hisseyi ayırın, diğerlerinin performansına bakın. Yeni bir endeks yaratın. Mesela nasıl XTUM endeksi var. XTUM endeksindeki olay ne? BIST 100 şirketlerini çıkartıyor, geri kalanlara bakıyor. Nasıl mesela BIST 30 harici BIST 100 endeksi var. Ne yapıyor? İlk 30 şirketi, BIST 30'daki şirketi çıkartıyor. Geri kalanlara bakıyor. Biz de yeni bir endeks uyduralım. Tamam, temettü harici endeksi olsun. Bir, istikrarlı ve düzenli şekilde temettü dağıtmış firmalarımız var. Bir de diğerleri var. Ne göreceğiz? Şunu göreceğiz. İstikrarlı ve düzenli temettü dağıtmış olanlar geçtiğimiz 10 yılda diğerlerine kıyasla çok daha iyi performans vermiş. Bunların arasında kötüler var mı? Evet var. İyi kazandırmamış olanlar var mı? Var. Bunların arasında iyi kazandırmış olanlar var mı? Yani temettü dağıtmamış ama çok iyi kazandırmış. Var. Peki olasılık oyununu hatırla şimdi. Buradakilerin kazandırma, iyi kazandırma olasılığı, iyi kazandırmaya da mesela %6 diyelim yıllık. Tamam. Buradakilerin %6 ortalamayı geçmesi %90 ihtimalken buradakilerin %5 ihtimal. O yüzden diyorum işte bak, yatırım yapmak bir olasılık oyunu oynamak. Olasılıkları lehimize kullanmak. Ben şunu yapabilirim. Buradaki 500 tane şirket arasından o başarılı olacak 3 taneyi seçmeye uğraşabilirim. Bak bu bir strateji olabilir. Ya da %90 başarılılar arasından seçmeye oynayabilirim. Hangisi daha mantıklı geliyor? Yani şöyle bir şey Denebilir mi? Abi burada da var iyi şirket. Var. Var tabii ama arada bir zarlar 2 gelecek. Arada bir zarlar 12 gelecek. 36'da bir ihtimal. Tabii ki onların arasında da çıkacak. Şöyle bir şey yok zaten. Bunu aldığın zaman bunu alamazsın gibi bir şey yok. Peki ben buradaki olasılık oyunu kendi lehime nasıl kullanırım? Temettü şirketlerinin kazandırdığını biliyorum. O zaman şunu yaparım. Yani niyet ettim niyet etmeye diye girerken işe buradaki şirketlere bakmak yerine önce buradakilere bir bakarım. Yani önce buradakilerle bir başlarım. Bunların arasından kazandıracak olanlar acaba ne olabilir? Buna kafa yorarım. Zarlar 2 gelirse gelebilir. Tamam, burada harika bir şirket olabilir. Burada da önümüzdeki 10 yılda işte ne olsun? Borsan Yatırım gibi, İşmen gibi, Eczacı Yatırım gibi, Ege Endüstri gibi, Ford Otosan gibi şirketler çıkabilir. Ama niyet ettim niyet etmeye burada başlamam. Burada başlarım ki olasılıklar benim lehime olsun. İki tane şirket hayal edin. Bir tanesi geçtiğimiz 10 yılda hiç temettü vermemiş. Karını yatırımcılarla hiç paylaşmamış. Bir tarafta da şöyle şirketler var. 10 yılın 8'inde, 9'unda, 10'unda karını sürekli yatırımcılarla paylaşmış. Sence önümüzdeki 10 yılda hangisinden daha çok temettü almayı beklersin? Bu gruptakilerden mi? Bu gruptakilerden mi? Cevap aslında bu kadar basit. Yani niyet edecekseniz buradan başlarsın. Evet, arada bazen zarlar 2 gelecek. Bazen burada harika şirketler çıkacak. Doğru ama bazen işte çok nadir. 500 tane şirketten 10 tane çıkacak. 20 tane çıkacak. Burada 50 tane şirketten 30 tanesi yine iyi olmuş olacak. Yani bu tarafa gittiğinizde olasılıkları lehinize kullanmış oluyorsunuz işte. YouTube'u devam eder miyim bilmiyorum. Ama bakın gelelim 2034 yılına. Tamam. Bakın yine şunu göreceğiz. Temettü dağıtan firmalar diğerlerine kıyasla daha avantajlı pozisyonda olacak. Daha çok kazandırmış olacak yani. Bu şu demek değil. Ya ille de temettü şirketi mi alacağız? Hayır. Eğer sen hakikaten zarların 2 geleceğini düşünüyorsan orada, eğer sen burada çok güzel bir fırsat gördüysen tamam onu da al. İlle ya o ya bu demene gerek yok. Bakın geçtiğimiz videolarda biz ne görmüştük? Değil mi? O temettü şirketleri yıllıkta %18 yapmıştı. Kaç tane şirket saymıştık orada? 36 tane. Daha fazlası da vardı. Ben orada kesmiştim yeter diye. Tamam, şimdi istersen şunu yapabilirsin. 36 tane şirket aldıktan sonra bir tane daha fazla eklemen veya çıkartman çok önemli bir şey haline gelmeyecek. Burada fırsat gördüksen tamam onu da al. Şurada bir fırsat daha gördüm abi. Tamam onu da al. Abi kripto. Ben kriptonun iyi işleyeceğini düşünüyorum. Onu da o hisseler ölçüsünde al. Neden olmasın? Yani sadece 1 ve 0'lardan oluşmuyor ki. Ya evet ya alacağım ya almayacağım değil ki. Ondan da ondan da alabilirim. İstersem gider bir de yanına fon eklerim. İstersem gider bir de yanına Eurobond eklerim. İstersem bir kısmını başka bir yere koyarım. Bir kısmıyla gayrimenkul alırım. Para neredeyse neyin kazandıracağını düşünüyorsam onların üzerine oynarım. Ama bak bir daha geri dönüyoruz. Bir yerde at yarışı düşün. Tamam mı? Hep de böyle at yarışı, kumar şey gibi şeylere gidiyoruz. Kamu spotunu verelim. Kumar iyi bir şey değil. Tamam, her anlamda iyi bir şey değil. Yani finansal anlamda da kumar oynamayın. Ama hani bak mantığı bir anlayalım. Sürekli yarışı kazanan 3 numaralı at var. 3 numaralı at yarışıyor kazanıyor. Yarışıyor kazanıyor. Yarışıyor kazanıyor. Arada bir de 4 numaralı kazanmış. Şimdi ben önümüzdeki yarışlarda Kimin kazanmasını bekliyorum? Ya 3 ya 4. Bu ikisinin üzerine oynarım. Neden hiç yarış kazanamamış şimdiye kadar 11 numaralı atın üzerine oynayayım ki? Yani eğer 11 numaralı at da kazansa, 3 numaralı at da kazansa alacağım para aynıysa o zaman tabii ki 3 numaralı oynayacağım. Çünkü yarışı kazanan bir at var. Gel temettü şirketleri. Temettü şirketi kazandırdı mı? Kazandırdı. Neden o zaman zaten kazandırmış olanın üzerine oynamayayım da diğerler arasından seçim yapmaya uğraşayım? Buradan devam ederim. Yani neticede olasılıkları lehime kullanacağım.
Yani sen diyorsun ki yazı tura oyunu oynuyoruz.
Heh. Evet.
10 kere atacağız.
Tamam.
5 yazı 5 tura gelecek. Yani %50 ihtimalle ben kazanacağım.
Tamam bak şu anda ben şunu anladım. Sen benden bir tane permütasyon kombinasyon olasılık kitabı kazandın. Dediğin şey doğru ama kurduğum matematik yanlış. Evet. 10 kere oynarsak yazı turayı ben 5 yazı 5 tura geliri oynarım. Ama ihtimali %50 değil, daha az. Yani o yüzden işte ben sana bir tane <laughs> permütasyon kombinasyon olasılık kitabı vereceğim. Sen evrensel kümeni yanlış alıyorsun. 4 yazı da gelebilir, 3 yazı da gelebilir, 2 yazı da gelebilir, 1 yazı gelebilir, hiç yazı gelmeyebilir. Bunların hepsinin ihtimallerini düşündüğün zaman 5 yazı 5 tura gelme ihtimali %50 değil.
Peki şimdi şunu soracağım. Mesela yazı tura attık.
Evet.
İlkinde yazı geldi.
Evet.
%50 ihtimalden birisi geldi.
Evet.
İkincide yazının gelme ihtimali yine %50 değil mi?
Evet, yine %50.
Oran değişmiyor. O yüzden 10 tane atıyor olsak da her zaman %50 şansım var.
Evet, oran değişmiyor. Evet. Hayır.
Ne?
Bir sonrakinin gelmesi %50 şans. Ama 10 kere attığın zaman 5 yazı 5 tura gelme ihtimali %50 değil. Onu demeye çalışıyorum.
Kaç peki?
<laughs> İşte biraz permütasyon kombinasyon olasılık bildikten sonra göreceksin. Al 4 tane de bir hesaplamaya çalış mesela. 4 kere attın. Kaç yazı kaç tura gelir? Bunların ihtimallerini dök. Bir yazı gelebilir değil mi? Hiç yazı gelmeyebilir. Bir gelir. 2 tane yazı gelir. 2 tane yazı gelirse kazanıyor. 3 yazı gelebilir, 4 yazı gelebilir. Diğer bütün ihtimallerde sadece bir tanesi seni tutuyor şu anda. Dönelim. Alacağım sana permütasyon kombinasyon kitabı. Çalışacak mı?
Çalışacağım.
Çalışacaksan alıyorum. Tamam.
Tamam.
Bak neticede evet 10 kere attı mesela. Tamam. Evet 5 yazı 5 turaya oynarım. Çünkü aralarındaki en yüksek ihtimali burada. Peki şu olamaz mı? 10 defa tura gelemez mi? Gelebilir. Yazı turayı 10 kere atarsan 2 üzeri 10 1024'te bir ihtimal, yani neredeyse binde bir ihtimal 10 kere tura gelecek veya 10 kere yazı gelecek. Ama binde bir ihtimali oynamak yerine işte bak nereye oynarım? 5 yazı 5 turaya oynarım. İkinci seçeneğim varsa 4 yazı 6 turaya oynarım. Yani bir şirket seçeceksem hayatında hiç karını yatırımcılarla paylaşmamış bir şirketlerle başlamak yerine önce buradan başlarım. Zaten 10 yıldır düzenli temettü dağıtıyor. Eğer önümüzdeki 10 yılda da kar edeceğini düşünüyorsam bunlar temettüyü dağıtacaktır. Neticede buradan seçim yapmaya başladım. Buradaki şirketlerle başlarım bir analiz yapmaya. Burada hayatında hiç temettü dağıtmamış bir firma. Yani şunu mu ummalıyım? Ya hiç dağıtmadı ama İnşallah önümüzdeki 10 yılda dağıtacak. Hayır. Burada burayla başlarım. Peki başka ne yapabilirim? Son yıllarda temettü dağıtmaya başlamış firmalara bakabilirim. Tamam, mesela son 2 yıldır düzenli temettü dağıtıyor. Ya bak burada bir hikaye olabilir. Son 3 yıldır dağıtıyor. Bak burada bir hikaye olabilir.
Belki bu şirket önümüzdeki 10 yılın temettü şirketi olabilir. İkinci adımda da buna geçelim. Temettü dağıtma ihtimali daha yüksek olanlar. Bak yine gidip hiç dağıtmamış olanlar değil. Son 2 yılda dağıtmış olanlara bakarım. Son 3 yılda dağıtmış olanlara bakarım. Buradan yürürüm. Ve olasılıkları da lehime kullanmış olurum. Eski videolarda şundan bahsetmiştim değil mi? Geçmiş iki boyutlu. Hani zaten sonunu bildiğin, izlemiş olduğun bir filmi tekrar izlemek gibi. Çubuğu böyle biraz geriye kaydırıyorsun. Ne olacağını biliyorsun. İleri kaydırıyorsun. Ne olacağını biliyorsun. Bu filmde bir sürpriz yok. Geçmiş iki boyutlu olduğu için işte insan şöyle düşünebiliyor. E tamam. Madem fiyatlar böyle yukarı aşağı gidiyor. Aşağıdayken alırım işte. Yukarıdayken satarım. Bir tane yorum gördüm Ekşi'de. Şey diyor. Ya diyor %1 temettü verecek. E ben %1 diyor zaten bir günde yaparım. Neden ben bir yıl bekleyeyim işte %1, 3, 3, 5 için? Tamam bak işte bu şeyden kaynaklanıyor. Yani yapabileceğini düşünüyor. Yani her gün %1 yapabileceğini düşünüyor. Tamam yap bakalım abi. Bir şeyin hesabını yap bakalım. 200 gün boyunca %1, %1, %1 koyarsan çok da para olmasın. 10 bin dolar mesela. 10 bin doları acaba bir yılda ne kadar yapıyorsun? Bak bakalım bir. Bir hesapla bakalım. Her gün %1 yapacaksın. Bir hesapla bakalım ne oluyor para. <laughs> Tamam bak 2-3 yıla Warren Buffett'ı geçersin. %1, %1, %1 her gün. O iş öyle değil. O iş öyle olmuyor işte. Yani zannediyor ki sürekli 2'yi yakalayacak. Sürekli 2'yi yakalayacağını düşünüyor. Bir kere bile yakalayabileceğin şüpheli. Bunu ardı arda 200 defa yapabilmen öyle bir dünya yok. Yani işin özü. Niyet etmeye başlarken buradan başlarım. Düzenli olarak temettü dağıtmış olanlardan başlarım. Sonra son 2 yıldır, 3 yıldır bunlara bakarım. Bunları yaptıktan sonra diğerlerine gider bakarım. Acaba orada bir elmas bulabilir miyim diye. Neticede temettü şirketleri kazandırıyor. Bu temettü şirketlerinin kazandırmasının sebepleri var. Bakın Refet Hoca, Refet Gürkaynak iktisada giriş dersi veriyor. Orada işte enflasyon vesaire bunlar konuşuluyor. Diyor ki arkadaşlar diyor bakın siz iktisatçı olacaksınız. Yaşadığınız ülkeyi ve yaşadığınız ülkenin insanlarını bilin. Çünkü bunu bilmeden iktisat yapamazsın. Bu temettü şirketlerinin kazandırmasının bir sebebi var. Hem sosyolojik sebebi var. Hem finansal sebebi var. İktisadi sebepleri var yani. Ama bunları sonraki videolarda konuşuruz. Yazdığınız yorumları okuyorum. Şimdi bir öneri gelmişti. Yani bizim bu yazdığımız yorumlardan şey yapalım. İşte oradaki soruları cevaplayalım diye. Oradaki sorulardan böyle seçip sonra her videonun sonlarına böyle pıt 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 koyacağız. Çünkü şunu fark ettim. İnsanlar böyle yani birisi yorum yazmış, 50 kişi beğenmiş yorumu. Altında tartışmalar bir şeyler dönüyor falan, çok güzel. Çok güzel, o yüzden ben de onları alıp ben de bir kendi yorumumu ekleyeceğim oraya. Tamam şimdilik bu kadar olsun. Yeterince kafa şişirdim. Haydi kendinize iyi bakın.